Asansör boşluğunda ne olduğunu hiç merak ettiniz mi? Kabin boşluk boyunca yukarı aşağı hareket ederken çelik halatlarla karşı ağırlığa bağlıdır. Bu sistemin amacı motorun işini hafifletmek ve kabini dengelemektir. Halatlar yukarıda dönen büyük bir tahrik kasnağına bağlıdır. Bu kasnak bir elektrik motoru tarafından döndürülür. Motor durduğunda kabin düşmesin diye sistemde elektromekanik frenler devreye girer. Ayrıca kabin ve karşı ağırlık raylar içinde hareket eder. Bu raylar yapıya sabitlenmiş ve aşınmaya dayanıklı çelik profillerdir. Boşluk içinde ayrıca hız regülatörü, aşırı hız freni, fren tamponları ve acil durumlarda enerjiyi kesen manyetik anahtarlar yer alır. Alt katta ise çoğu zaman bir çukur bölgesi, pit bulunur. Burada tamponlar, kabin tam dibe ulaşırsa darbe emici görev görür. Tüm sistem asansörün kontrol paneli tarafından milisaniyelerle yönetilir. Modern asansörlerde bu sistemler dijital olarak izlenir, kabinin konumu ve ağırlık durumu sürekli ölçülür. Kısacası yukarı çıkmak kolay ama o boşluğun içi tamamen hesaplı ve denetimli bir mühendislik düzenidir.